Merkür Retrosu 12 burcu nasıl etkileyecek?
Ayın ilk 20 günü Aslan'da, Güneş Ateş'te, ondan sonra Toprak Burcu'na geçiyor. Özellikle yükselen burcu Koç olanlar daha iyi dinlesinler. Koçlar ayın 15'ine kadar çok dikkat etsinler. Boğalar haftanın, ayın ilk 15 günü sonuç yengeçler için iyi olacak. İkili ilişkilerde çok zorlanıyorlar. Fakat aslanlar aynı zamanda parasal konularda.
Efendim Sercan Kahveci ben. Çıkış'a hoş geldiniz. Çıkışta Filiz Özkol'la birlikteyiz. Astrolog yazar Filiz Özkol bizlerle birlikte. Bize gelecekte gökyüzü hangi mesajları veriyor onları konuşacağız. Çünkü biliyorsunuz ki bir Merkür Retrosu var ve devam edecek önümüzdeki süreçte de bir yeni ay var. Var da var aslında baktığımız zaman pek çok sert açılar bizi etkileyecek, burçları nasıl etkileyecek hepsini soracağız. Filiz abla hoş geldin. Biz de hoş geldik diyelim aslında, değil mi?
Hoş geldin. Hepimiz birbirimize hoş geldik.
Evet. Şimdi çok merak ediliyor. Ben her astroloji yayını yaptığım zaman bizi nasıl etkileyecek, burçları nasıl etkileyecek onu söyleyin diyorlar. Bir ikincisi de gelecekte şans durumumuz nasıl olabilir? Aşkta, maddi olarak şansımız nedir? Bunları sorun diyorlar. Ben de elçiye zeval olmaz. Direkt size soruyorum. Merkür Retrosu 12 burcu nasıl etkileyecek?
Sadece Merkür Retrosu değil tabii ki. Güneş ayın 22'sine kadar Aslan Burcu'nda, 22'sinden sonra Başak Burcu'na geçiyor.
Evet.
Yılın ilk 20, ayın ilk 20 günü Aslan'da, Güneş Ateş'te, ondan sonra Toprak Burcu'na geçiyor. Venüs de Başak Burcu'nda. Şimdi onların tek tek burçlara yansımalarını anlatmak istiyorum. Mesela Koç Burcu'ndan başlayalım. Özellikle yükselen burcu Koç olanlar daha iyi dinlesinler. Biz olayları ya da periyodik konuları böyle ilerlemelerini hafta, yani hafta içinde, ay içinde işte şurada ne olacak, yükselen burçlarımıza göre değerlendiririz.
Hı hı.
O yüzden herkesin kendisinin bir yükselen burcunu muhakkak bilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Parmak izi gibi astrolojik haritamız ama asla bir fal değil. Çoğu zaman işte şu soru geliyor. İşte ben yarın ne yapacağım? Haftaya şuraya gideceğim. Sevgilim beni arayacak mı? Ya aramazsa? Bunlar biraz böyle falla astroloji arasında dağlar kadar fark var.
Hı hı hı.
Nedense işte son yıllarda astrologlarla falcılar bir arada olup da kombinasyon işler yapmaya başlayınca her astrolog da astrolog değil ama çok değerli, çok güzel, çok dünya tatlısı astrologlar da yetişiyor. O yüzden çok mutluyum. En azından astroloji kabul oldu ve sevildi.
Kabul görüyor, evet.
Evet, eskiden de vardı kadim bir bilgi ama o zamanki yıllarda yaşayan astrologları tabii ki biz bilmiyoruz ve toplumda ne kadar yeri vardı. Günümüzün tarih kitaplarına yansımasının ne olduğunu bilemiyoruz. Çünkü Biliyorsunuz tarih ne kadar tarih gibi anlatılsa da gerçek tarih her zaman toprak altında kaybolmuştur.
Aynen öyle, evet.
O yüzden bizim kitaplardan öğrendiğimiz tarih çok geçerli olmuyor. Yani ufak ufak anekdotlar gibi bize çok da gerçek bilgiyi yansıtmıyor ya da çok az bir bilgi yansıtıyor.
Hı hı.
Şimdi bu günümüzün astrologlarını evet takdir ediyorum ama bir de falcılarımız var. Falcılarımız da öyle sorularla insanların beyinlerine girmişler ki şimdi işte astrolojiyi astrologlara fal gibi sorular soruyorlar. Astroloji kadim bir bilgidir, enerjidir, matematiksel bir veridir, istatistik bir bilgidir. Yüzyıllardır işte Merkür retro yaptığı zaman bu gibi her yıl orada neler olmuş, o yıllarda nedir etkiler yapmış, bu etkilerin birikimi hard disk gibi beyinlerde saklanıyor ve bunlar bilgi olarak bize geliyor. Şimdi Merkür mesela Koç burcunda baktığımız zaman Başak Burcu'nda retro yapıyor.
Hı hı.
Yeni ayda Aslan Burcu'nda 6. ve 5. evini etkiliyor. 5. ev Aslan Burcu'nda aşk ve sosyal evi, 6. evde çalışma evi. Şimdi orada günlük hayatta, günlük hayat temposundaki insanlar, o insanların birbirleriyle yetenekleri, çalışma alanları, birbirlerine davranışları, bunlar çok önemli. Koçlar ayın 15'ine kadar çok dikkat etsinler. İş konusunda özellikle verilmiş sözleri biraz ertelesinler, randevularına sadık olsunlar. Ayın 15'inden sonra aşk daha çok önemli olacak ki ayın 19'unda tam 11. evlerinde bir dolunay gerçekleşecek Kova'da. Ayın 19'undan sonra çok daha güzel bir aşk havası, hani havada aşk kokusu var.
Koçlar için havada aşk var diyorsun yani.
Evet, evet var ama ayın 22'sinden sonra da çalışma hayatları hız kazanacak. Çünkü dolunayla birlikte çok değişik, çok güzel iş teklifleri gelebilir ve bu iş tekliflerini uygun kişilerle senkron halinde olabilirler. Yani kafama göre takılıyorum, kafama göre birini buldum.
Hı hı.
İşte tam bana göre, bu iş tam benim için, işte bu işi yapmalıyım, bu işle birlikte o öyle güzel kişilerle çalışıyorum ki böyle anlatırız ya işte bunu.
Hep benimseyecek yaptığı işi yani.
Evet, benimseyecek. Evet, boğalara geldiğimiz zaman boğalar haftanın, ayın ilk 15 günü sosyal hayatları çok canlı olacak. Özellikle Başak Burcu'nda Merkür eski dostlarıyla, eski arkadaşlarıyla bir araya olacak. Çocukları varsa onların problemlerini çözecek. Daha disiplinli olacak. Başkalarının hayatlarını planlayacak. Onlara akıl verecek. Çünkü boğalar çok mantıklı, çok akıllı, çok sağduyulu, öngörüleri çok duru insanlardır, iyidir.
Hı hı.
Belki çok empatik değillerdir ama matematiksel, sayısal zekaları olduğu için o şeyler empatiklerden çok daha akıllıca karar verebilirler. Yani hayatın birazcık da emniyet sibobu gibi bir şeydir. Evet, boğalar bunu yapacaklar ama ayın 15'inden sonra evle ilgili sorunlar, kiraları varsa ev taşınma, evle ilgili yani tadilattı, evi tamir etme, bütün bunlar Ortada. Çünkü dördüncü evlerinde bir de kendi beyin yapılarındaki düşünceleri yeniden gözden geçirecekler. Belki kendi beyinsel faaliyetlerini de tadilat edebilirler. Vardır ya insanların kendi düşüncelerini bile tamir etmesi.
Hı hı hı.
Tabii ki bunu tamir ederken genelde psikologlar yardımcı oluyor ama akıllı boğalar hiçbir zaman buna gerek duymazlar. Kendilerini yenileme konusunda muhteşemdirler ve özellikle de ayın 19'undan sonra çok güzel iş teklifleriyle karşılaşacaklar. Şöyle şeyleri alıyorum da
Hı hı. Evet, boğalar.
çizelgeye bakıyorum. Yoksa orada hiçbir şey yazı yok. İkizler Burcu'na baktığımız zaman İkizler Burcu haftanın, ayın ilk 6 ayı biraz düşünsel bazlı, biraz kendilerini denetliyorlar, kendilerini sınavdan geçiriyorlar, yeteneklerini kontrol ediyorlar. Neyi nasıl yapabilirim, nerede yapabilirim, neyi yapamam.
Hı hı.
Böyle kendi iç savaşları var. Bunların sonuçlarını ayın 15'inden sonra daha rahat bir şekilde. Çünkü aynı tabii ki, tabii tabii.
Ağustos 15'ten sonra. İkizler sürekli sorgulamada mı şu anda?
Sorgulamada. Bu arada Mars'la Jüpiter birinci evlerinde olduğu için kişisel evlerinde cazibeleri çok güzel.
Hı hı.
Biraz savuruyorlar, biraz konuşuyorlar, biraz da egoları çok fazla. Hani ben bilirim, ben yaparım, ben havalarım ama kayda değer de güzel bir ben yaparım havaları var.
Hı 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 hı.
Yani bu savurmaları çok fazla da böyle boş değil, üfürükten değil diyoruz <laughs> argo tabiriyle.
Boş değil. Hı hı.
Ondan sonra gayet güzeller. Bir şeyden sonra ayın 15'inden sonra yolculukları var. Hele ayın 19'undaki kova dolunayı ile birlikte yarım kalan bilgiler, ruhani tarafları, ruhsal tarafları gelişecek, empatik tarafları güçlenecek. Çünkü ikizler çok fazla empatik değillerdir. Onlar daha çok böyle interaktif beyinli, analitik zekası olan, hızlı düşünen, çok becerikli, çabuk iş gören, olayları çabuk toparlayan, hızlı gelişen insan zekaları, kıvraktır zekaları.
Hı hı.
Ama ayın 15'inden sonra o kıvrak zekalarını biraz empatik durumunu, ayarlarını değiştirebilirler. Bu da güzel. Onlara yeni bir yetenek, yeni bir ruhsallık kazandıracak, daha derin olacaklar. Yengeçler, evet yengeçler özellikle parasal konular çok çok önemli yengeçlerde. Önemli olan çevre, arkadaşlar, gruplar. Bunlar çok önemli. Kardeşler, arkadaş grupları, kanka dediğimiz tipler, yani iletişim.
Hı hı.
O küçük iletişimleri biraz büyütecekler. Bazılarıyla fikir sürtüşmeleri, fikir karşıtları yaşayacaklar, karşıt fikirler. Bunları düzeltmeleri, verilen randevuların, karşı tarafın sözleri, biraz kargaşa var. Evet, yok değil. Ama sonuç yengeçler için iyi olacak. Ayın 15'inden sonra para kazanma konusunda alamadığı borçlar, verdiği paralar, borç durumları, yatırımlar, yatırımla ilgili bunlar çok önemli. Tapular çok önemli. Ev almak, toprak almak ya da aldığı toprağı satamadıysa Satılmayan bir evi varsa onları halledecek. Yani yengeçler zaten şeydir, yengeçler evini, ailesini çok severler.
Ben bir yengeçim yani bu arada.
Evet ya, evde eviyle ilgili yengeçlerin böyle bir sevecen tarafları vardır.
<laughs>
Algıları kuvvetlidir.
Hı hı.
Çok zekidirler. Çünkü 12. evlerinde ikizler olduğu için interaktif zekaları da yengeçin. Çünkü bizim haritamızda 12. ev çok önemlidir. Nasıl ve nasıl düşündüğünüz. Mesela benim haritamda 12. evimde akrep var. O yüzden olmayan konu, kriminal olayları bana getir çözerim. <laughs> O anlamda.
Dedektif gibisiniz yani.
Evet, dedektif gibi adli tıpta çalışmayı çok isterdim. O yüzden yengeçler bu konuda aynı derecede çok akıllıdırlar.
Aa,
Ve ayın 19'undan sonra çok daha işte parayla ilgili, evle ilgili, parasal böyle birazcık birikimlerini yön değiştirip para, alamadıkları paralar, yani para şeyini, haritasını düzeltmek zorundalar ve bunu da başarılı bir şekilde yapacaklar.
yengeçler.
Hani kroki olan haritayı daha iyi böyle plana çevirecekler.
Evet.
Hani ilk çizilen krokiler sonra evet daha kesinleşir.
Harekete geçirecek artık yani.
Aslanlar ikili ilişkilerde çok zorlanıyorlar. Fakat aslanlar aynı zamanda parasal konularda. Aslanlar evet güneş onlarda çok güzel. Güneş kendi evlerinde. Oo, var mı bana yan bakan? En büyük benim.
Hı hı.
Egomu seviyorum. Bencillik tam bana göre. Ben cömertim. İstediğimi yaparım. Asarım, keserim. Bu aslanların en çok sevdiği kendilerine olan duygularıdır. Tabii bunu sözle yapmıyorlar da hareketleriyle belli ediyorlar ve karşı taraf zaten anlıyor ne demek istediğini.
Hareketleriyle belli ediyorlar.
Bedensel dillerini çok iyi kullanıyorlar ve buna da sesleri de etkileniyor. Davudi ve çok bariton sesleri var. Çok aslanları sahneye çıkaran odur. Bak sahnede bir sürü aslan burçları vardır. Aslanların parasal konulara takıntı, çok para kazanmak istiyorlar. Çünkü haklı nedenleri var. Harcamayı çok seviyorlar. Cömert insanlar ve çevresiyle çok, yani bir adavete gittiğiniz zaman bir yemeğe böyle sessizce kalkıp parayı ödeyip gelen masanın hesabını ödeyen o çıkar. O yüzden davete giderken yanınıza bir aslan alın derim ben her zaman için.
Hı hı.
<laughs> Sağlamdır.
Aslan sağlamdır yani diyorsun.
Borç yapar. Kredi kartı, yani kartında hiçbir şey olmasa bile onu işte bir şekilde halleder. O yüzden aslanların o özelliklerini severim. Ve aslanlar ayın 15'inden sonra biraz tutukluluk. Çünkü Merkür onların burcunda. Azıcık sıkıntı. O işte ilk ayın 15 günü harcadıkları paranın artık geri gelmeleri, kredi kartları, onları düşünmeye başlayacaklar.
Geri gelmesi vesaire.
Yanlış anlaşılabilir aslanlar. Merkür retrosu ayın 16'sında aslanda olacağı için biraz düşünecekler. Ayın 19'undaki o dolunayla birlikte de çok güzel iş teklifleri gelecek aslanlara.
Evet, biraz hızlanalım mı? Sonra yine zamanımız var mı diyorum.
Var var, zamanımız var.
Evet, <laughs> zaman canlı yayın değil.
Bu canlı yayın değil zaten. Televizyon yayınlarında bayağı bir seni görüyorum.
Ay dur ya.
Çok son dakikaya kadar yetiştirmeye çalışıyorsun.
Evet ya, şu kes kes olayından yoruluyorum.
Burada biraz serbestiz. Burada serbestiz. Burada rahatız.
<laughs> Evet.
Burada rahatız. İstediğin kadar konuşabilirsin yani.
Başakların Mars ve Jüpiter kariyer evlerinde uzun süredir Başaklar o özledikleri zafere ya da özledikleri böyle yeteneklerini, özledikleri kabiliyetleri ortada başarılar. Çünkü kariyer evleri, mesleki evlerinde böyle davullar çalınıyor. Gayet güzel. Yani güzel işler yapıyorlar. Gözde insanlar. Fakat tabii ki Merkür Retrosu onları da birazcık vuruyor.
Hı hı.
Vurmuyor değil. O yüzden özellikle Başakların dikkat etmeleri gereken ilk 15 gün kendilerini ifade ederken birazcık güzel kelimeler ya da daha sadeleşsinler ya da suskun olmasınlar. İkisinden biri, karşı taraf ondan herhangi bir konuyla fikrini beyan etmesini istiyorsa Merkür Retrosu Başak'ın kendi yöneticisi ve retro olduğu için kendini anlatma konusunda biraz sıkıntı yaratabilir. İkili ilişkilerinde, karşılıklı ilişkilerinde saatlerce konuşsalar hiçbir şeye anlaşılmadan masadan kalkabilirler. Aslanlar, Başaklar bu konuda biraz yeteneksiz olacaklar. Ayın 15'inden sonra Merkür Retrosu eski planlarını, her şeylerini tamamlayacaklar. Özellikle aslanların ayın 15'inden sonra parasal durumları Başakların daha iyi olacak, çalışma sistemleri Venüs de onların burcunda.
Başakları.
Uzun süredir böyle sürümcede kalan ve bir türlü kimlik kazanamamış bir ilişkide kimlik kazanabilir. Evet, Merkür Retrosu'nda hep deriz ki aman ilişkilerinizde bir arpa boyu bile ilerlemeyin, durduğunuz yerde kalın, pauza basın, <laughs> orada kalın.
Hı hı.
Ama Venüs'le Merkür eski bir ilişkinin de artık sonuca, yani vardır ya yılan hikayesi ilişkiler, onu da artık sonuç alması gerektiğini.
Yani şöyle, retrolar aslında her şeyi bitirmiyor. Ya daha öncesinden tohumları serpilen şeylerin yeşermesini de sağlıyor, değil mi?
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Öyle diyebiliriz yani.
Retrolar zaten retro öncesinde yapılmış bir iş, retro sonrasında tamamlanır.
Tamamlanır.
Ama her zaman için değil tabii ki. Yine de biz, evet, fakat biz bu krokiye çok fazla güvenmeyelim.
Başlanmış bir şey de bitebilir diyorsun.
Çünkü Merkür Retrosu ne olursa olsun yine bir problem yaratır. Yani biz Merkür'ü hayatımızdan böyle retrosunu çıkardıktan sonra işe bakalım. Çünkü
Anca Merkür Retrosu bu kadar sert yani diyorsun.
sert de değil, kafa karıştırıcı, rüzgarlı.
Hmm.
Mesela aynı anda pencerelerin, camların açılması gibi. Siz işte perdeler havalanıyor, Şeyler, rüzgar çıkmış, camlar çat pat. Ondan sonra camları kapatıyorsunuz. Yere düşen bibloları toparlıyorsunuz. Dosyalarınızı toparlıyorsunuz. Düzenliyorsunuz ve ondan sonra oh şükür evim eski haline geldi. İşte Merkür zamanında hayatımız çok rüzgarlı geçer. Dosyaları toplamak için zaman lazım. Yani hayatımızın toplanıp düzene girmesi Merkür'ün bitiminden 5 gün sonra.
Merkür'ü çıkarmamız lazım.
Çünkü opsiyonları var çünkü.
Ne zaman bitecek?
Merkür'ün 5 gün öncesi ve 5 gün sonrası. Bak bu Instagram'ın durdurulması Merkür'ün birkaç gün öncesinden.
Başlangıcı öncesiydi, evet.
Evet. Yani şimdi orada da opsiyon başladığı zaman dondurulmuş gölge Merkür deriz. Onu gölge Merkür'de de işte olabilir. Merkür'ün retrosu gibi hareket eder. Biraz daha kafa karıştırıcıdır.
Peki Merkür Retrosu'nda bu süreç içerisinde 5 gün öncesi 5 gün sonrasında hep şunu söylüyorlar ya, işte imza atmayın, işte bir ilişkiye başlamayın, bir yer kiralayacaksanız bekleyin.
Tabii.
Şimdi bunu neye göre söyleniyor bu? Neden retrolarda bunları yapmayın diyorsunuz?
Şimdi gezegenlerin böyle bir durumu var. Gezegenler size bazı gerçekleri göstermek için sizi birazcık durdurur, yani durmanızı ister. Belki de yanlış bir olayı düzeltmek istiyordur Merkür. O yüzden Merkür'ün lütfen hiçbir şekilde böyle retrolarda olduğu zaman asla ve asla dur bir şey yapmayın, ileriye atılık işler yapmayın, bekleyin.
Tamam.
Çünkü beklediğiniz zaman sonuç daha net olacaktır. Çünkü Merkür retrosunda alınan kararlar doğru bir kararlar bile olsa zaman içinde o doğru kararlar daha sonra sizin istediğiniz ve hoşlanmadığınız bir karar olarak çıkacaktır. Lütfen Merkür Retrosu'nu ne olursa olsun gerçekten sizin için çok çok da önemli olsa dikkatli olun. Retrolar her zaman için bize rüzgarlı havaları anlatır. Bu arada Başak Burcu'nun ayın 19'undan sonra özellikle 12. 6. evinde çalışma hayatı ile ilgili konular gündeme gelecektir. Yeni iş durumları, yeni gruplar, yeni gruplaşmalar. Evet, Başakların bu sene bir de Venüs, Satürn ve Neptün retrosu olduğu için artık hayatı daha iyi algılayacaklar. Eski hatalarını yapmayacaklar. Neptün gerçek hayallerle yüz yüze gelecekler ve bu da onların artık daha net olmasını sağlayacak.
Hı hı.
Evet, terazilere geldiğimiz zaman terazilerin en büyük özellikleri bilinçaltları, Başak Burcu, yükselen teraziler, özellikle Merkür Retrosu ilk 15 gün bilinçaltlarında. Evet, yeni planlamalara, kendilerini yeniden kurgulamaya ihtiyaçları var sevgili terazilerin. Eski olaylarla çok fazla ilgilenmeyecekler. Ya çok olgunlaştılar ya da kendilerini daha farklı hissediyorlar ya da kendi içsel yeteneklerini daha gelişmiş görüyorlar. Yani kendilerini büyüdüklerini, içlerindeki ruhlarının daha olgunlaştığını görecekler. Eski hatalarını da görmek, artık unutmak isteyecekler ve kendilerini delete edecekler. Ayın 15'ine kadar bilinçaltı planlamaları çok güzel sevgili terazilerin.
Ve tabii ki iş yaptığınız insanlara ve sağlığınıza çok dikkat edin.
Hı hı.
Özellikle Neptün retrosu ve Satürn retrosunda retro giden balıkta tam 6. evinizde terazileri biraz yoracaktır. Özellikle yine ayak ağrıları, ayakla ilgili sağlık problemleri ve ruhsal dengeleriyle ilgili depresyonluk durumları da ortaya çıkabilir. Fakat ayın 15'inden sonra daha bir sosyalleşeceksiniz. Özellikle teraziler gittikleri ortamlarda, yaşadıkları alanlarda, karşılaştıkları eğlence yerlerinde, sosyal ortamlarda eski dostlarıyla, arkadaşlarıyla keyifli günler geçirebilir ama geçmiş bir aşkla karşılaşırlarsa işte yeniden, işte yeniden dediğimiz bir olay var ya, o işten yeniden dediğimiz olaylardan lütfen uzaklaşın sevgili teraziler. Çünkü Merkür ileri harekete başladığında ay keşke başlamasaydım diyebilirsiniz ama yine de uzun süredir yarım kalmış işlerinizi de tamamlamak ve eski dostlarınız, arkadaşlarınızla bir arada gelip de eski yılları yad etmek, eski günleri yad etmek hoşunuza gidecektir diyoruz. Tabii ki terazilerle devam ediyoruz ve akreplere geliyoruz. En çok sevdiğimiz burçlardan biridir. Ben nedense akrepleri hep severim. Onların duygusal ve derinlikleri, bu dünyadan geliyordum, işte geçiyordum. Aslında ben bu dünyayı çok iyi tanıyordum ama artık bu dünyanın bana ihtiyacı yok, benim de bu dünyaya ihtiyacım yok gibi davranırlar. Birazcık snobdurlar, biraz cool'durlar ama yine de iyidirler. Şimdi akreplere baktığımız zaman ayın 15'ine kadar Aslan Burcu'nu, Aslan Burcu, Güneş Aslan Burcu'nda biraz dikkatli olun.
Hı hı.
Güçlü işler yapacaksınız ama ayın 15'ine kadar sosyal ortamlarda karşılaştığınız insanlara çok dikkat edin. Özellikle bazı insanlar sizin moralinizi bozacak ya da motivasyonunuzu bozacak konuşmalar yapacaktır. Hani sen bu işi başaramazsın, yapamazsın, işte ya sen boyundan büyük işlere kalkışıyorsun, bu iş sana göre değil der gibi.
Yapamazsın gibi.
Onları dinlesinler ama çok takılmasınlar çünkü akrep yapar. Kafasına koyduğu zaman yapar.
Koyduğu anda yapar.
Ayın 15'inden sonra çok güçlenecek. Ayın 19'unda ailevi konularla ilgili konuları halledecekler. Uzun süredir satılmayan bir malı varsa onu da elden çıkaracak sevgili akrepler. Ama bu arada Uranüs'ten çok güzel etki alıyor. Ani bir aşk söz konusu olabilir. Aşk.
Akrepler için. Aşk geliyor yani diyorsun.
Evet, özel aşk geliyor ayın ilk 15 günü. Fakat yine de dikkat etsin. O aşk geldiği gibi gidebilir. <laughs> Yani retroda gider.
Retroda gelen retroda gider mi yani?
Evet, rüzgar, rüzgar gibi geçti. Yay burçları, yükselen yaylar için kariyer çok çok önemli. Özellikle ayın 15'ine kadar yaylar Merkür Retrosu kariyer evlerinde olduğu için eski işler uzun süredir ihmal edip bir türlü ele alamadığı, yani şey gibi böyle uyuyan dev uyanması gibi.
Evet. Hı hı.
Biz seninle daha önce bu işleri çok yapmıştık, hadi yine yapalım der gibi. Ya seninle neden ara verdik, bu iş çok iyi tutuyordu, hadi gel yine yapalım, ama dikkat etsin yaylar.
Hı hı.
Çünkü her yapılan iş kendi devrine aittir. Hani 3 sene önce yapılan iş her zaman için o andaki toplumun kültür yapısıyla orantılıdır. Hep ilişkiler de böyledir.
Hı hı.
Biten bir ilişkiye yıllar öncesine niye dönemezsiniz? Çünkü o yıllarda yaşanan ilişkiler o yılın atmosferi, o yılın yapısı, o yılın toplum kültürü, o yılın
Tamamen o döneme ait, o yıla ait şeyler, etkiler.
evet, her şey de kendi dönemine aittir. O yüzden yaylar böyle bir iş teklifleri geldiği zaman düşünsünler. O zamanlar yaptığı işler şimdi toplum olgularıyla çok bağdaşmayabilir.
Hı hı.
Ona dikkat etsinler ama ayın 15'inden sonra çok daha rahatlayacaklar. Yolculukları var Ağustos'ta. Ağustos'un 15'inden sonra yaylar gidecek. Ben de ayın 23'ünde zaten Rize'ye gidiyorum. Bak ben de bir yay olarak.
Aa, sizin de bir yay şeyiniz var yani, seyahatiniz.
Evet, bir tane bir etkinliğim var. Ondan sonra yayların böyle bir durumu var. Eskilerden, eski arkadaşlardan, okul arkadaşlarından, eski anılarını ilgilendiren konularla ilgili konuşmalar yapacaklar. Yarım kalan işlerini tamamlayacaklar. Güçleniyorlar aslında ama bu gücünü çok çevresinin üzerinde göstermek istemeyecekler. Biraz relaksa kalmaları da fayda var.
Hı hı.
Evet sevgili oğlaklar diyoruz. Oğlakların evet özellikle ilk 6 ayı, ilk 6-15 günü, ben bu aylara çok takılıyorum. Hep aylık burçları söyledim, yıllık burçları söylediğim için yıl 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 yıl.
Evet, evet. Ağustos'un ilk 15 gün diyorsun.
Ağustos'un ilk 15 günü yarım kalan seyahatlerini yapacak. Hatta çoğu zaman bazı işlerini yapamamıştır. Onları yapacak. Uzun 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 bekledikleri ve bir türlü sonuçlanmayan işleri varsa bu retroda sonuçlanabilir. Onlar da şaşıracaklar. Retroda nasıl biter bu, nasıl olur bu iş, ama olacak. Evet sevgili oğlaklar, ayrıca parasal konular çok önemli. Plüton artık Kova burcunda uzun yıllar kalacak. Plüton aslında 2 Eylül'de Oğlak'a geçecek. Eylül ayına kadar, ondan sonra tekrar Kova'ya geçecek. Kova'da artık 22 Kasım'dan sonra tamamen Sercan'cığım Kova'da 18 yıl para durumları, yeni işler, yeni oluşumlar. Hani şey mesela doktor olup da müzisyen olmak gibi, mühendis olup da mimarlığa, yani müteahhitliğe soyunmak gibi.
Ekstra bir şeyler mi çıkacak?
Evet, öğretmen olup da kalkıp müzisyen olmak gibi, bunun gibi tamamen kendisine zıt gelen, belki de şimdiye kadar hayal mahsulü olduğu ve asla bu işi yapamam dediği ama içinde kalan bir gizli yeteneği ortaya çıkacak.
Hı hı. Yeteneğin oldu.
Paralarını oradan kazanacak sevgili oğlaklar. Ve tabii ki Merkür Mars'tan ve İkizler'den çok güzel etki alıyor. O yüzden çok çalışıyorlar Oğlaklar, özellikle Ağustos ayında Merkür'e rağmen çalışıyorlar.
Benim yükselenim de Oğlak.
Evet, Merkür'e rağmen bütün yasaklar, kırmızı ışıklara rağmen hep yeşil ışık bulup geçiyorlar. O yüzden yollar iyi gidiyor.
Evet, evet.
Ayın 15'inden sonra para birikimleri, parayla ilgili yatırımlar gündemde diyoruz sevgili kovalar.
Kovalar.
Evet, kovalar. Kovalar sert bir etki altındalar. Bayağı bir sert etki altındalar. Ama bu onların çok bağlayan bir şey değil. Çünkü kovalar, parasal konular çok önemli kovalar için. İlle de para diyenlerden, ille de çalışkanlık diyenlerden. Uzun süredir mahkemeleri varsa hukuksal mahkemeleri sonuçlanacak.
Hı hı.
Plüton'dan onlar da artık bakış açısı değişiyor. Biz bildiğimiz klasik kovadan kurtuluyoruz artık. Eski kova yok.
Hı hı.
Hani bizim bildiğimiz havai zıpçık böyle lay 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 kova yok. Tam akrepvari bir kova ile karşı karşıyayız.
Hı hı.
Plütonyan bir kova. Plüton çok kuvvetlidir. Kovanın o deliliğini, çılgın zekasına bir derinlik getirir. Evet, dünyanın neşter zekasıyla karşımızda olacak artık kovalar.
Hı hı.
Bizi korkutucu bir çehreyle çıkacak. Her kovayla konuşurken biraz dikkatli olalım. Bence dünya liderleri kovalardan çıkarsa artık daha başarılı olacaklardır. Ayın 15'inden sonra evlilik haberleri, evlenebilirler ama dikkat etsinler. Kimseye evlilik sözü vermesinler. Terk edilmek istiyorlarsa yani terk etsinler, gitsinler. Çünkü yanlış bir evlilik kararı alıp aylar boyunca bunun faturasını ödeyebilir.
Zorla bir şey yapmasınlar yani.
Yapmasınlar. Evet.
Evet, kovalara da önemli uyarı geldi Filiz Özkol'dan.
Evet.
Son burç balık.
Son burç balık. Evet, balıklar çok, balıklar bizim bildiğimiz balıklar. Biliyorsun hep böyle duygusal, algıları güçlü, sezgiler, kuluçka böyle şeyleri açık, her şeyleri çok çabuk koku alma duyguları kuvvetli, olayların ballıdır balıklar aslında.
Hı hı. Hı hı.
Menfaatleri neresi uygunsa oraya doğru uçarlar, yüzerler. Solungaçları çok zeki, böyle algısı fazladır. Artık balıklar eski balık değil.
Hı hı.
Satürnyen bir balık var karşımızda, akıllandılar.
Akıllandı mı balıklar?
Hayatın bazı bölümlerinin, hayallerinin hiç o kadar iyi olmadığını, hayal dünyasında yaşamanın yanlış olduğunu, artık hayatın gerçekleriyle yüz yüze gelmesi gerektiğini anladılar. Bu son dönem, bu 15 günlük bir Başak Merkür'ü onlara yine bir ders vererek gidecek. Bayağı kuvvetli bir ders verecek ve aile içi sorunlarını halletmek zorunda kalacaklar.
Hı hı.
Artı ikili ilişkilerini yönetmek zorunda kalacaklar ama ondan sonra rahatlayacaklar. Özellikle balıklar ayın 15'inden sonra çok çalışacaklar. Hatta öyle bir çalışacaklar ki kendileri bile bu kadar çalışkan olduğuna inanmayacaklar. Yapıcı olmak zorunda olduklarını hissediyorlar.
Hı hı.
Dolunayla birlikte ayın 19'unda büyük patlamalar yaşayacaklar. Müthiş bir yetenekler, müthiş bir Enerji ortaya çıkacak. Fakat bu enerjiyi Ağustos sonuna kadar lütfen idareli kullansınlar. Zaten 2 Eylül'den sonra muhteşem 18 Eylül'de 2024'te onlara bir ay tutulması geliyor. Balıklar büyük bir devinim geçirecekler. Yani bir miladi bir zamanları olacak. Milattan önce, milattan.
Dönüşüme giriyor yani balıklar.
Büyük değişim dönüşüm, en güzel cümle, evet. Büyük değişim dönüşüm.
Peki balıklar şanslı bir dönüşüme girecek. Son olarak en şanslı burçları sıralamanızı söylesem.
Oğlaklar, boğalar özellikle ilk 6 ay. Oğlaklar, boğalar, akrepler, yengeçler çok şanslılar. İkinci 6 ay ona aslanlar, yaylar, koçlar, teraziler, ikizler. Hava ve ateşler hafta ayın ikinci yarısında, ilk 6 ayında da ilk 15 gününde de şeyler, topraklar ve sular.
Hı hı. Toprak. Peki. Filiz Özkol, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bilgiler vardı yine. Meraklarınız giderilmiştir inşallah. Değerli izleyicilerimize de buradan, çünkü çok yorumlarda vardı hangi burç ne bekliyor, Merkür Retrosu ne kadar sürecek, etkilerinden kurtulduk mu kurtulmadık mı derken bütün bu sorulara da cevap vermiş olduk. Tekrar çok teşekkür ediyorum vermiş olduğum bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Eylül'de görüşürüz.
Eylül'de görüşürüz. Çıkışa abone olmayı unutmayın. Filiz Özkol'la tabii ki hem televizyon kanallarında hem de YouTube'da yayınlara devam edeceğiz diyelim. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.